Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere satır ve sütunlarda bulunan verilerin başlıklarını tek bir hücre içine yazarak çapraz olarak nasıl bölebileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Ben hazırladığım örnekte iki tane farklı format hazırladım. Bir tanesi renkli, diğeri renksiz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bunun için şu başlıkları bir alıp sayfa ikide şu alana bir yapıştıralım. Görünüm, kılavuz çizgilerini kaldır diyelim şuradan. İlk işlemimizi şurada yapacağız. Bunun için girişe geliyorum. Şuradan tüm kenarlıklar ve kalın seçiliyken şuraya geliyorum. Şuna tıklıyorum. Tam tersi olacak şöyle yani. Tamam diyorum. Tabii bunu bir kare için almamız lazım. Şu şekilde. İşte bu kadar. Şimdi yıl ve ayların başlıklarını atalım. İşin püf noktası da burada. Önce yıl yazalım. Ay yazacağım ancak ben altta olmasını istiyorum. Bu yüzden Alt Enter diyorum. Ve buraya ay yazıyorum. İstediğim oldu mu? Şöyle açalım. Aslında yine olmadı. Olması için de şöyle yapacağız. Yılın önüne geleceğim ve boşluk ekleyeceğim. Bunu göz kararı yapacağım. Şurada bakıyorum şuraya. Mantıklı bir yere geldiğinde evet bırakıyorum. Satır ve sütun yüksekliğini ayarlayacağım. Burası otuz iki olacak. Şu da yedi olacak. Şu şekilde. Bunları kalın yapalım. Ve şimdi renklileri yapalım. Onun için şuraya geliyorum. Tekrar kenarlıklar, tüm kenarlıklar. Şuradan kareyi seçiyorum önce. Daha sonra şunu tıklıyorum. Tamam diyorum. Dolgu renginde buradan siyah yapacağım. Şimdi şuraya geliyorum. Önce yıl, sonra Alt Enter, ay diyorum. Tabii siyah olduğu için biz bunu beyaz yapıp görünmesini sağlayacağız ve kalın yapacağız. Yine yılı önüne boşluk bırakıyorum. Şu şekilde.
Tabii çizgilerimizde şurada beyaz yapmamız gerekiyordu. Onu da tekrar şöyle geliyorum. Tüm kenarlıklar. Buradan beyazı seçiyorum. Ve önce kareyi, daha sonra şunu seçiyorum. Şu şekilde. Ya da kare siyah olsun, içi beyaz olsun sadece. Yine tüm kenarlıklar. Buradan yine siyahı seçiyorum ve kareyi seçiyorum şu şekilde. Evet, böyle daha iyi oldu. Şimdi buradaki ayı şurada yaptığımız gibi gri yapalım. Bunu yapmak için de şöyle bir yöntem uygulayacağız. Ekleye geliyorum. Şekiller ve şuradan da şunu alacağım. Dik üçgen. Bunu seçiyorum. Alta basılı bir şekilde şu köşeyi tıklıyorum ve şeklimizi çiziyorum. Şekil birebir hücre boyutum kadar çizilecek. Çünkü alta basıyorum. Bırakıyorum. Bunu dolgusunu seçiyorum. Dolgusu gri olacak. Şu gri. Kenarlık olmasın. Şöyle olsun. Şeklimi çift tıklıyorum ve ay yazıyorum içine. Tabii bunu ayarlamamız gerekecek burada metni. Öncelikle burada metin boyutu ne? on iki ve kalın. Burada da aynı mantığı yapacağız. Kalın yapacağız. Ve on ikiye çekeceğiz bunu. Şu şekilde. Buradan şu boyut ve özelliklere geliyorum. Buradan da metin kutusu. Bu ortada olacak. Buradan da yatay olarak kalacak. Şuradan da değerlerini ayarlayacağız. Şu şekilde. Evet. Burası tamam. Peki ben şuradaki yılı yapabilir miydim bununla? Bir deneyelim. Ekle diyelim. Şekiller. Yine dik üçgen alıyorum. Yine alta basılı bir şekilde şurayı seçiyorum. Olmadı. Şunu şöyle kenara alalım. Tekrar ekle. Şekiller. Dik üçgeni seçelim. Şu hücrenin şu köşesini seçiyorum. Ve bunu şu şekilde şuradan ters çeviriyorum. Şuraya uyacak şekilde. Bunu da dolgusunu siyah yapacağım. Kenarlı olmasın. Şuradan çizgi yok diyelim. Bunu çift tıklıyorum. Buraya yıl yazıyorum.
Ve bunu seçip kalın yapıp on iki yapıyorum. Buradaki problem şu. Bakın yazı ters döndü. İsterseniz önce şunu bir ayarlayalım. Şuraya geleyim. Ortalayalım. Bunu nasıl çevirirseniz çevirin, istediğimiz sonucu alamıyoruz. Problem de burada. Şunları da geri çekelim ki görelim. Bakın. Tekrar şuradan deniyorum. Ne yaparsam yapayım benim istediğim sonuca gelmiyor. Bunu yapmanın şöyle bir yöntemi olabilir. Bunu kapatalım. Şuradaki yıl yazısını silelim. Ancak şöyle bir tane ekle, şekiller, bir tane dikdörtgen alırız. Şuraya bunu siyah yaparız dolgusunu. Kenarlığı yine olmaz. Daha sonra bunun içine yıl yazarız. Bu yılı kalın yapıp on iki yaparız ve ortalarız. Daha sonra da bunu şöyle küçültüp yazı şu şekilde olacak şekilde alır. Buraya koyabiliriz. Biraz daha küçültebiliriz belki. Evet. Ancak böyle olabilir. Evet, ancak böyle olabilir. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgilerin sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.